Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bugün Ördekli Kültür Merkezi'ndeyiz. Fatma Gündoğdu hocamızın ve arkadaşlarımızın konserini dinlemek için buradayız. Şimdi konserimizin tabii ki mimarı sevgili Fatma Gündoğdu hanımefendi ile birlikteyiz. Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hocam konserimizle ilgili bize bilgi verir misiniz?
Evet. Konserimiz Fevkalâ Türk Müziği Korosu'nun konseri. Evet. Bütün kolistlerim, solistlerimle beraber canla başla çalıştık. Bütün üstadlarımızla beraber sunucumuz ve tabii olmazsa olmazımız sponsorlarımız sayesinde bu akşam konserimizi vereceğiz. İnşallah keyifli, güzel bir konser olacağını düşünüyorum.
Eminim ki öyle olacaktır. Eserlerimiz nedir? Karışık mıdır yoksa tek bir
Türk müziği, Türk müziği her tarzda eserlerimiz var.
Peki sizin güzel sesinizi duyacak mıyız hocam?
Duyacaksınız.
Duyacağız.
İki eser okuyacağım. Düetlerimiz de var. Okuyacağız.
Hocam nasıl hazırlandınız? Hazırlık çalışmalarınız? Kurslarınız var.
Tabii Teyyare Kültür Merkezi'nde her salı günü 5.30-7.30 saatleri arasında koro çalışmalarımızı yapıyoruz. Tabii bunun yanı sıra eserleri geçmenin ötesinde de bilgilendiriyorum koromu. Tabii katılmak isteyenler her salı günü 5.30-7.30 saatleri arasında bizlere katılabilirler.
Evet. Sevgili hocam, siz şan dersi de galiba veriyorsunuz. Onun hakkında da bilgi alabilir
Veriyorum. Evet, müzikle ilgili bütün gelen arkadaşlarımız, ders almak isteyen arkadaşlarımıza biz ve bir program hazırlıyorum. Hedeflerine bağlı olarak program hazırlıyorum. Ona göre ders veriyorum. Yetiştiriyorum.
Evet. Hocam kaç yıldır bu meslektesiniz?
25 senem bu sene doluyor.
Aa, maşallah hocam.
Fevkalâ Türk Müziği Korosu 27 Aralık 2017'de kuruldu.
Evet.
Yarın 27 Aralık'ta 7. senemiz bitip 8. seneye giriyoruz.
Hocamızla.
Yani ben bu sezon katıldım arkadaşlarıma. Fatma Hocam gibi bir hocayla çalışma şansını elde ettik. Tabii ki çok sevinçliyiz, çok mutluyuz. Söyleyeceklerim bu kadar. Diğer arkadaşlar,
Sizin çalışmanız, solunuz var mı?
tabii benim de solom var. Hocamla bir düetimiz var.
Öyle mi? Çok güzel.
Bir de solo eserimiz olacak inşallah.
Sabırsızlanıyoruz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok
Evet, evet Ar-Ge Başkanımız sevgili Serkan Kartuna Beyefendi de bizlerle. Sizi tanıyalım.
Tabii ki ben Serkan Kartuna, Kalbimdeki Umutoğlu Derneği Başkanıyım aynı zamanda. Sevgili Fatma hocamızla yaklaşık bir yıl önce tanışma fırsatımız oldu konserinde. Baktık ki yüreği güzel, korosu güzel, bilgi birikimi çok güzel. Biz de başkan vekilimiz Uğur Uludağ ile birlikte korosuna katıldık. Birbirinden değerli arkadaşlarımız var.
Evet, onu da.
Birbirinden değerli arkadaşlarımızla böyle bir yola çıktık. Allah utandırmasın, güzel sosyal sorumluluk projeleri yapacağız. Bundan sonra daha güzel işlerde inşallah bizleri göreceksiniz. Buraya katılan tüm misafirlerimize, arkadaşlarımıza, dostlarımıza, başkanlarımıza çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sizin bir solonuz var mı başkanım?
Nacizane olarak hocam uygun gördüğü var ve hocamla da benim çok sevdiğim bir parçanın düeti nasip olursa olacak.
Çok güzel. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Siz de tanıyabilir miyiz?
Çok teşekkür ederim.
Merhaba, iyi akşamlar. Ben Uğur Uludağ, avukatım. Buraya geldik bu akşam. Çok güzel bir akşam. Başta hocama çok teşekkür ediyorum. Serkan Başkanımız söylediği gibi biz de bir sene önce Fevki Ala Korosu'yla tanışma şansını elde ettik diyeyim. Bu akşam inşallah güzel bir solo söyleyeceğim ben de.
Siz de söyleyin.
Herkese müzik dolu, keyifli anlar diliyoruz.
Tamam, ben de başarılar diliyorum. Hocama ve tüm arkadaşlarıma. Teşekkür ederiz. Bizimle kalın. İyi seyirler diliyoruz. Evet efendim, herkese merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Bugün neredeyiz? Ördekli Kültür Merkezi'ndeyiz. Tabii ki yanımızda birbirinden değerli konuklarımız var. Tabii ki Demokratik Sol Parti Osman Gazi İlçe Başkanı çok değerli Mehmet Seskır Beyefendi de burada. Bütün etkinliklere katılan, hiçbir dostunu kırmayan, her etkinlikte illaki bulunan çok değerli başkanımız. Şimdi ben hemen ona dönmek istiyorum. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Sizinle çok programlar yaptık başkanım. Anılarım canlandı.
Ama bu akşam iki tane Bursa'nın değil, Türkiye'nin birbirinde değerli iki tane televizyoncu, üç tane gazeteci, değerli abilerimin yanında konuşmak da biraz herhalde zor olacak.
Ya estağfurullah başkanım. Neler düşünüyorsunuz? Neler yapıyorsunuz bu arada başkanım? Görüşmeyeli.
Böyle değerli abilerimi ağırlamaktan başka hiçbir şey yapmıyorum.
Öyle mi?
Değerli dostlarımızın yaptığı etkinliklere katılıyoruz.
Başkanım, siyasi çalışmalarınız nasıl gidiyor?
Siyasi çalışmalarım benim iki tane abimde az önce bir ayaküstü yaptığımız sohbette inşallah önümüzdeki cumartesi veya pazartesi günü net güzel bir açıklamayla Bursa'ya Demokratik Sol Parti o eski günlerindenki gibi şaşalı, daha güzel, daha yakışan bir yere gelecek. Gümbür gümbür gelecek, bir il binamızda olacak.
Çok güzel bir...
Görüşmelerimiz devam ediyor. İnşallah olur diye düşünüyoruz.
İnşallah başkanım, çok güzel bir haber. Çok kısa kısa siz de tanıyabilir miyim?
Tabii Mehmet Ali Ekmekçi ben, gazeteciyim. Bugün bu anlamlı gecede naçizane sunuculuk yapmaya çalışacağım.
Ne güzel.
Arkadaşlarımızla birlikte onların heyecanını paylaşacak. Çok mutluyuz bizler de. Sanat dolu her akşamda bulunmaya gayret ediyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Biz de öyle.
Siz de tanıyabilir miyiz?
Efendim Mehmet Çetinkaya, 3 Mehmet'i bir araya getirdiğiniz için önce bir tebrik ediyorum sizi.
Evet.
Dilek tutmak gerekiyor.
Dilek tutmak gerekiyor.
<laughs> Dilek tutmak gerekiyor.
Ben de gazeteciyim. Aynı zamanda Line TV'de program yapıyorum. Bu akşam nasip olursa da iki şiirle programa katkı koyacağız inşallah.
Şiir okuyacaksınız.
Evet, evet, şiir okuyacağız inşallah.
Tamam, çok güzel. Tanıştığımıza memnun oldum.
Eyvallah. Tabii burası malum 1400 yılında hamam olarak yapıldı.
Evet.
Bedenleri temizlemek için. Sonra 2008 yılında Osman Gazi Belediyesi burasını kültür merkezini çevirerek bu sefer bilgi anlamında, şiir anlamında, türkü anlamında gönülleri temizliyor burası.
Ruhları temizlemek.
Ruhları temizlemek için önemli bir yerdeyiz. İnşallah güzel bir akşam olur. Size de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ben de korodayım. Katkılarınız için renk vereceksiniz bize de.
Eyvallah, eyvallah.
Evet.
Bu arada Bursaspor'a başarılar diliyoruz. Biliyorsunuz Bursaspor demek iki tane böyle yakışıklı gazeteci değerli abilerim Bursaspor'un hiçbir maçını kaçırmazlar. Bursaspor'un bir parçalarıdır. Bunlara buradan teşekkür ediyorum.
Biz de başarılar diliyoruz tabii ki Bursaspor'umuza.
Başarılar diliyoruz.
Başkanım yıllar evvelsi bizi es geçtin yani.
Yok, hayır, sırayla geliyorum.
Zaten şimdi size geliyorum beyefendi. Buyurun.
Şimdi ismim Süleyman Desovalı.
Evet.
Rumeli İş Adamları'nın kurucularındanım. Balkan Yayıncılığı'nın da sahibiyim. Yayın hayatımıza devam ediyoruz. Ben alaylı takımdan gazetecilik olayında Bursa'da Milliyet Gazetesi'nden tutun. Bursa Havadis, Son Havadis Gazetesi'nin kurucularındanım.
Öncelikle bu güzel programın oluşmasında emeği geçen bütün herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Fatma Hanım yıllardan beri sevdiğimiz programlarıyla, sesiyle ve korosuyla tebrik ettiğimiz bir arkadaşımız. Bugün de onun daveti üzerine kırmadık, geldik. Yalnız bırakmak istemedik.
Ayaklarınıza sağlık.
Sizin de sesinize, soluğunuza sağlık. Duyduğumuz kadarıyla korodoymuşsunuz. Sizlere de şimdiden başarılar diliyoruz. Böyle programların zaman zaman tekrarlanmasında Bursa kamuoyunun beklediğini söylemek istiyorum.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Bir sürpriziniz olacak mı bize?
Yani şöyle galiba bir şiir için çağıracaklarmış.
Vaktimiz kalırsa. Öyle mi?
Evet, öyle duymuştuk. Yani davet ederlerse severek tabii halkımızla beraber olmak, iç içe olmak bize mutluluk verir.
Çok güzel.
Çağırırlarsa severek geliriz tabii.
Oldu. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ayakları.
Bursa, bereketli toprakların eşsiz payitahtı. Sanat güneşi Zeki Müren'in, Müzeyyen Senar'ın, eşsiz bestekar Yıldırım Gürses'in ve caz ustalarından Ferit Odman başta olmak üzere nicelerinin adresidir Bursa. Sanatın da sanatçının da başkentidir kısaca. Musikinin eşsiz tınıları hep burada yankılanır. Elbet bir gün buluşacakların mihengi noktasıdır. Ve bu akşam sizlere fevkaladenin fevkinde müzik yolculuğuna çıkarak hatıratlarınıza döndürecek eserler sunacağız. Fevkala Türk Müziği Korosu huzurlarınıza çıkarken musikisimizin doyumsuz eserlerini de sizler Paylaşacak. Katılımlarınızı önemsiyor ve tekrar iyi dinlenceler diliyoruz. Evet. Fevkalade Türk Müziği Korosu Şefi Sayın Fatma Gündoğdu. Evet, Fatma Hanım'ın zarafetinden nasıl bir akşam yaşayacağımızı sinyallerini aldık herhalde. İlk şarkımıza başlayalım mı acaba? Hep birlikte sizlerin de katılımıyla, ki bu gecenin önemli unsurlarından bir tanesi sizlerin katılımı olacak elbette. Aşkı seninle tattım diyor kıymetli koromuz, alkışlarınızla.
Efendim çok teşekkür ederiz. Bu arada kıymetli vekilimiz Sayın Faruk Ambarcıoğlu da teşrif ettiler. Hoş geldiniz diliyoruz tekrar programımıza sizlerin de. Evet, gecenin ilk solo parçası sevgili Serkan Kartuna'dan gelecek. O da bizlere değdi saçlarıma diyecek.
Saçlarıma bahar gülleri, Nazende sevgilim aklıma düştü. Senin bağına bir güzel düşer. Sen de tek sevgilim aklıma düştün, Nazende sevgilim yadıma düştün. Sen de tek sevgilim aklıma düştün, Nazende sevgilim yadıma düştün. Gözlerim aldatır, kulağım sesler. Ben seni unutmam en zor hevesle. Ey ceylan bakışlar, ey boyu besle. Sen de tek sevgilim aklıma düştün, gurbette sevgilim yadıma düştün. Sen Hiçbir şeyde gözüm yok. Sen yanımda ol yeter. Kapkaranlık odama mehtap gibi doğ yeter. Hiçbir şeyde gözüm yok. Sen yanımda ol yeter. Kapkaranlık odama mehtap gibi doğ yeter. Yağmur vururken cama, dalarken gece daha, özleyen kollarıma usul usul yeter. Yağmur vururken cama, dalarken gece daha, özleyen kollarıma usul usul yeter. Sızlayan her yeri şu çileyi senin, sahipsiz dertlerimin çaresini bul yeter. Yağmur vururken Cama dalarken gece bana, özleyen kollarına usulca sokul yeter. Yağmur vururken cama, dalarken gece bana, özleyen kollarına usulca sokul yeter. Usulca sokul yeter. Usulca sokul yeter.
Esir olmuşum sana, sevgi umurumda. Esir olmuşum sana, sevgi umurumda.
Hain oğlu.
Tadı yok sensiz geçen, ne baharım ne yazım, ne baharım ne yazım. Tadı yok sensiz geçen, ne baharım ne yazım, ne baharım ne yazım.
Kalmadı tesellisi, ne şarkının ne sazın, ne şarkının ne sazın. Kalmadı tesellisi, ne şarkının ne sazın, ne şarkının ne sazın. Sarıldım kadehlere, derman olur diyerek, derman olur diyerek. Kalmadı tesellisi, ne şarkının ne sazı, ne şarkının ne sazı. Kalmadı tesellisi, ne şarkının ne sazı, ne şarkının ne sazı.